Yardımınız için çok teşekkürler. Sizi bulaştırdığım için affedersiniz. Gidebilirsiniz artık. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
Taksi verecek param ve adresin olmadan mı? Engin burada.
Sen mi çağırdın?
Ben çağırdım. Şimdi seni içeriye sokup saklamaya çalışıyorum. Çoklu kişilik bozukluğu var bende. Manyağım ben.
Sesleneceğim ama adını bilmiyorum.
Alper.
Ben de Leyla. Her şey için çok teşekkür ederim. Yükümü tek başıma taşımaya alışmam lazım.
Bana Sevmeyi Anlat ilk bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.